Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün böyle bir çok ani bir video oldu ama e, çok güzel haberler de vermedim ama inşallah sonu böyle güzele gider. Güneş hastalandı. E, bir anda olan bir şey oldu aslında. Sabah her şey güzelken öğlen ben kontrol ettiğimde gayet uyuyordu. Sonra bir daha baktığımda geviş getiriyordu. Çok iyiydi aslında, sağlıklıydı ama akşam üzeri akşam sağımlarına bakmaya geldiğim zaman da hayvanda ileri, geri, sağa, sola hareketlenmeler vardı. Bu hareketi beş altı kez yapıp sonra yatıp ve kalkıyordu. Ee, veterineri aradık. O da e, neydi Galip? iki litre yağ, e, maya ve karbonatla beraber bir karışım yapmamızı söyledi. E, bu karışımı yaptık ve onu içirdik biz. Bir saat sonra etkilerini göstermeye başlardı ama bizim ineğimiz bir saat sonra çok bir etki göstermedi. E, aynı şekilde yatmaya devam ediyor. E, halsiz de. Şimdi size ineği de göstereceğim. E, şu anda yatıyor. Aslında o hareketleri de olsa göstersem iyiydi. E, belki aranızda bilenler de vardır ama bakalım, eğer iyi olmazsa ineğimiz kesime gidecek. Umarım iyi olur. Kesime göndermeyiz. Şimdi güneşi size göstereceğim. Güneş yatıyor. Bir saniye. Bakın arkadaşlar, burada bu şekilde güneş yatıyor. Gayet üzgün üzgün de bakıyor aslında. İnşallah iyi olacaksın kızım. Veterinerimiz şimdi geliyor. Bizim kendi yaptığımız bu tedavi hemen hemen cevap vermedi gibi. O yüzden veteriner gelecek, bakacak. Bu bağırsak e, hastalıklarında sanırım pek bir tedavi yöntemi yokmuş. Doğru mu söyledim?
Bunun gibi bir şey.
Onun gibi bir şey. Pek bir tedavi yöntemi yokmuş. E, çözüm olarak yağ, maya dediler ama onu da yaptık. Bakalım. E, şimdi bir sonda yapılacak galiba. Veterinerimiz geliyor. Sonda işlemi olacak. Eğer izin verirse onu da size paylaşırım. Sonda işleminden sonra umarım kendini toparlar ki hayvanımızı kesmek zorunda kalmayız. Bakalım, bekleyelim şimdi. Evet. Güneşteki son durum bu şekilde. Yaklaşık bir buçuk saat önce bu yağlı karışım içirmiştik. Bir saat etki etmesi gerekiyordu. Ama ne bir dışkı yapımı var ne de e, halinde bir değişiklik var. Gözler yine aynı şekilde üzgün üzgün bakıyor. Hayvancığımız yatıyor bu şekilde.
Daha önce de söylemiştim. Güneş benim doğum günü hediyemdi. Biz bunu gebe olarak almıştık. Yavru atmıştı. Ekim'in on sekizi gibi yavru atmıştı Güneş. sekiz aylık bir doğum gerçekleştirdi. Ondan sonra da bir toparladı. Göğsünün biri mastit oldu. Onu hala sağamadık. Ee, yani körelmedi de aslında. Hala mastit olarak akıyor ama üç memeyi sağlıyor. Aslında çok da güzel süt veren bir ineğimiz. İnşallah iyileşir. Veterinerimiz gelince de bu e, sonda işlemi cevap verir. İnşallah iyileşir. Annesinin güzel kızı kızı. Değil mi anneciğim? Öyle üzgün üzgün bakıyor ki içime oturuyor bakışları benim. Neyse ben size ara ara şimdi inekleri göstereceğim. Ara videolarda. Veterinerimiz gelinceye kadar. Bir ineklere bakalım. Diğerlerine bakalım. Biraz da bu tarafa geldik. Bakalım. Bu Nazlı Hanım'ın da tohumu tutmadı gibi büyük ihtimal. Buralar biraz fazla fazla sinirli. Bunu üç Eylül'de tohumlatmıştık. Yine simental atılmıştı. Ama böyle ara ara bir sinirli geliyor. Kendinin böyle şarasını gösteren bir hayvan değil. Kızgınlığını çok belirtmiyor. Şara da akıtmadığı için biz bunu sinirinden anlıyoruz. Gözleri deli göz gibi oluyor. Sinirleniyor. O gün kırmadık yer kalmıyor. Ne demir kalıyor, ne suluk kalıyor. Her şey yerinden oynatıyor. İki gün boyunca. Sonra sakinliyor. Yavaş yavaş üçüncü gün sakinlemeye başlıyor. Bugünlerde ara ara gelip gidiyor. Acaba değil mi değil mi diye bilmiyoruz. Bakacağız. Onun da kontrol yapılacak. Bugün olur mu onu bilmiyorum. Bu kızlarımız da birbiriyle aşk yaşıyorlar. Karaca ve Makbuş.
Üstüne mi atlamaya çalıştı?
Evet, üstüne atladı. Bunu dün de yaptı aynı şekilde. Yani tohum tutmamış olabilir mi? Karaca. Yani Karaca ondan kaçıyor. Makbuş Hanım. Veterinerin geldiğini gören Güneş ayaklandı ve şu anda yemek yiyor. Sanki biz ona hiç hasta dememişiz gibi hayvancık.
Hı, oldu şimdi. Pakize bir rahat versene kıza. Sanırım bu iyi olma belirtisi.
Ha?
İyi olma belirtisi galiba bu.
Aha.
Yani çok bir şey olmadı arkadaşlar. Veterinerin sesini duydu yoldan gelirken.
Evet, parmakları yedirmeye başladı.
Çeşit. Oh, o da o inattan var ya.
Şimdi veterinerimiz geldi. Güneşin tedavisi yapıldı. Ama bir de Yumak'la e, Nazlı'nın gebeliklerine bakılacak. Biraz bir şüphe ettik gibi oldu ama bakalım. E, heyecanımız çıkacak mı çıkmayacak mı? Karnı biraz fazla büyümüş geldi. Yumak Hanım'ın. Veterinerimiz çekilmesini istemiyor. O yüzden böyle ben konuşsam. Görüntü yok.
Zaten tutmadıysa kurbanlık diyoruz.
Öyle.
Patron.
Evet.
Saygı. Bakalım Yumak Hanım bizim kurbanlığımız mı olacak yoksa
Ne kadar oldu? Üç ay mı?
Hamile mi? Ha? Değil değil mi?
Bu yani kurbanlık olma yolunda ilerlemiş. Buraları da hep yağ zaten.
değilmiş.
Ha?
Rahim de hep yağ.
Ya mı?
Aynen.
Hep yağlanmış.
Yani patlatmıyorum ki böyle de gelmesin. Yani kiste tedavi amaçlı bir şey yapmayayım.
Ha, kesin var. Hiç gerek yok.
Yani bu buradan zaten kilosunu yapmış, böyle de devam etsin. Öbür türlü yeniden kızana gelmesine sebep verebilir.
Tamam, kız ana gelsin artık, yapacak bir şey yok. Bizim kurbanlık olarak devam edecek.
Yani onun için de demedim ki gelmesin diye. Hadi bakalım şimdi sıra sende.
Zaten e, kist rahimde yağlanma olmuş. Oh. Nazlı zaten en çok korktuğu şey. <laughs> Nazlı'ya veteriner demeyeceksin.
Evet, gördüğü anda çıldırıyor.
Hadi kızım inşallah bak sen de hamilesindir.
Hayır, senin olman lazım. Senden çok uğraştım.
Allah'a sorma abi.
Yani yani bu sende olman lazım bu sefer.
Evet, çok uğraştık. En son hormon tedavisiyle aşılattırdık.
Çok kastı kendini.
İnşallah e, Nazlı'nın gebeliği tutar.
Vallahi tutmazsa birden besi yeme.
Evet, tutmazsa besi yemiyle. Çünkü e, yaklaşık bir yıldır Nazlı bizim tam bir yıl oldu bize gelir aslında. Değil mi? üç Aralık'tı Nazlı bize geldiğinde.
Ne kadarlık?
Üç.
üç Eylül.
Bu sefer olmuş galiba.
Olmuş mu?
Geçen sefer olmuş galiba demiştiniz de ama emin değildi, kasmıştı kendine.
Vallahi bu yani şu an çok belli de.
Ee, buna bir, bir ay sonra bir daha bakalım buna da.
Olmuş mu?
Yüzde seksen olmuş gibi. Ama iskeletten çok güvendirmedi bana. Bir de buna bakalım bakayım.
Ama önce direkt yok diyor.
Olmuş gibi bak yani.
Kendini çok kastığı için.
Bir, bir ay sonra net belli edecek.
Evet.
Ama yüzde doksan olmuş.
Evet, Nazlı kendini çok kastığı için ama gene iskeletten yüzde seksen, yüzde doksan olmuş gibi diyor gebeliği.
Şimdi onun bir sürprizle karşılaştık. Onun için bir şey söylemeyeyim yine.
Ama tabii net değil. Bir ay sonra tam belli olacak. Aralıkta tam belli olur mu?
Bir ay sonra net belli olur.
Aralığın sonuna gene. Yılbaşı sürprizi gelecek galiba sana eğer olursa.
Vallahi yani ben de çok istiyorum ondan olsun inşallah.
Yani evet, bu hayvanı kesime göndermek istemiyorum ben de. Şimdi Pakize sıra. Pakize kontrolleri yapılıyor. Bunlar da istifade besi yemlerini aldılar. Hiç sesleri çıkmadan besi yemini yiyorlar. Bakalım Pakize. Pakize çok güzel göstermiş sarısını.
Ben bundan eminim ya.
Vallahi bu beni şaşırtıyor ya şu an.
Niye yok mu?
Yok gibi görünüyor. Tam üç ay mı bu? Aynı mı?
On gün var arada.
on gün var yani.
Bu mu daha erken?
Hayır bu değil.
Geç. İki buçuk aylık falan. İki, ay, iki buçuktur yani. İki buçuk yok bile belki.
Var.
İki ay on günlüktür. Eylül'ün onu gibiydi o.
Ha. O zaman yani bu da öyle bir, bir ay sonra bunlara tekrar bakacağız. İkisine bir.
Boş mu diyor?
Yok, eğer öyleyse boş diyemiyorum bunda. Yani üç ay olması lazım. Boş diyebilmem için.
Buna da güzel bir şey atmış, ırk atmıştık ama.
Evet.
Kıvırcık simental.
Evet, güzel bir şey yapmıştık.
Kıvırcık mı diyor? Ha.
Çok güzel bir ırk atılmıştı buna. Oğlan doğurmuştu ya. Belki yine <laughs> oğlan doğurur.
Ha?
Oğlan doğurmuştu ya. Bir önceki oğlandı ya.
Ha.
Paşa.
O belli olmaz da.
Olsun.
Aynen öyle. İnşallah belli olmaz ya. İnşallah bakalım.
Evet, Pakize'nin belli olmadı.
Bu iyi gidiyor mu? Büyüyor mu?
Nazlı yüzde seksen gibi.
Bunlara şimdi e, kısa zamanda bu yaptığımız şeyi yapalım yine.
Bakalım. Evet. Şimdi kapatıyorum. Bir sonraki videoda geleceğim geri.
Rahatlama, rahatlama, iğnelerini.
Şimdi e, veterinerimiz çekim yapmamızı istemedi. Yani yüzümü göstermeyin dedi. Ben de saygı duydum. Hiç onu çekmedim. E, güneşin muayenesi esnasında. Şöyle bir şey oldu. Zaten veteriner böyle şu bizim reisin önünden yürümeyi anladığı anda da yürüdüğünü. Güneş bir anda ayaklandı ve önünde zaten yoncası vardı. O yoncayı yemeye başladı. Biz şok. Sanki kandırdık da adamı buraya getirdik gibi oldu birazcık birazcık. Ee, ama genel muayenesinde içirdiğimiz o e, maya, yağ ve karbonatın iyi geldiğini, daha henüz dışkı yapmadık ama sindirimde onu birazcık rahatlattığını anladı doktor veterinerimiz. E, muayenesini yaptı.
Gene sindirim için birkaç iğne vurduk. Sonda yapmadı artık. Ee, son, sonda mıydı? Arkadan kaka şeyine. Neyse aklıma şu anda gelmedi. Onu yapmadı. Ee, iğne vurdu. Bir de bize toz ilaç verdi. Onu da yarın e, yapacağız. Ona, bir de ondan sonraki gün yapacağız. Öyle. Güneşin durumu şu an değil. Güneş e, tabii akşam yemeğini yemedi. Şu anda hapur hapur yemek yiyor. E, böyle arkadaşlar. Bakın ayaklandı. Gayet o sancı ve kasılmalar bitti. Ee, ama işte yine biz kontrol edeceğiz. O dışkıyı yapınca kadar dışkıyı yapacak. Fotoğrafını da veterinerimize atacağız. Ona göre e, durum belli olacak. Ama şu anki durum iyi. Yani e, bir korku yaşadık hani kesime mi gidecek acaba diye. Birazcık bir rahatlama oldu bize bir tık. Yani canlı hayvan gerçekten çok zor. Yani iyisi de var, kötüsü de var. Can, can taşıyor. Yani o üzgün üzgün bakışları insanın içine oturuyor. Ve şu anda iyi. İkinci posta önüne yonca koyduk. O ikinci postayı da yedi. Birazcık uzatayım ben bunu. Evet. Hatta biraz daha atabiliriz. Ondan istifade diğerleri de <laughs> birazcık yedi. Bugün ekstra oldu. Güneşin iyileşmesi şerefine hepsi ekstra bir yemeklendiler. O ne? Ha. Işık yansımasıymış. Bir anda ne ifade dedi? Çok garip. Orada bir şey var gibi ama hiçbir şey yok buradan baktığım zaman. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu video birazcık böyle şey oldu. Spontane gelişen, ani gelişen, güneşin hastalanmasıyla gelişen bir video oldu. Biraz kısa bir video ama olsun. Bunu editleyeceğim. Herhalde birkaç güne kadar izlersiniz diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, Samsun'dan herkese sevgiler. İyi akşamlar.